gül kokuyorsun. Bir de amansız, acımasız kokuyorsun. Gittikçe daha keskin kokuyorsun. Daha yoğun, dayanılmaz bir şey oluyorsun. Biliyorsun, hırçın hırçın, pembe pembe, öfkeli öfkeli gül. Gül kokuyorsun nefes nefese. Gül kokuyorsun Amansız kokuyorsun. Ve acı ve yiğit ve nasıl gerekiyorsa öyle. Sen koktukça düşümde görüyorum onu. Düşümde yani her yerde yüzü sararmış. Titriyor dudakları. Şakakları ter içinde. Tam alnının altında masmavi iki ateş. İki su, iki deniz bazen, bazen iki damla yaz yağmur, mermerin emerek dağların, şiirler söylüyor gene. Ölümünden bu yana yazdığı şiirler, kızaraktan bir takım şiirlere. Büyük sular, büyük gemileri sever çünkü ve odur ki büyüklük. Şiir insanın içinden doktulu bir hayat gibi geçerse O zaman ölünce de şiirler yazar insan Ölünce de yazdıklarını okutur elbet E senin böyle amansız gül koktuğun gibi Yaşamın her bir yerinde Gül kokuyorsun Amansız kokuyorsun Bu koku dünyayı tutacak neredeyse gül, gül diye bağıracak çocuklar bütün. Herkes hep bir ağızdan gül. Ve her şeyin üstüne bir gül işlenecek. Saçların, alınların, göğüslerin üstüne. Yüreklerin üstüne. Bembeyaz kemiklerin, mezarsız ölülerin üstüne. Kurumuş gözyaşlarının, titreyen kirpiklerin üstüne. Kenetlenmiş çenelerin, ağarmış tuzakların, unutulmuş çığlıkların üstüne. Kederlerin, yasların, sevinçlerin ve her şeyin üstüne bir gül işlenecek. Bir rüzgar, bir fırtına gibi esecek gül. Yıllarca esecek belki. Ve ansızın dünyamızı göreceğiz bir sabah. Göreceğiz ki biz dünyamızı gerçekten görmemişiz daha. Geceyi, gündüzü, yıldızları görmemişiz hiç. Tanışmaya komamışlar bizi güzelim dünyamızla. Öyleyse dostlar, bırakın bu yalnızlıkları. Bu umutsuzlukları bırakın kardeşler. Göreceksiniz nasıl güller, güller, güller dolusu. Nasıl gül kokacağız birlikte. Amansız, acımasız kokacağız. Dayanılmaz kokacağız nefes nefese.